Merhabalar herkese. Bugünkü konumuz aklınızdaki kişinin son zamanlarda sizinle ilgili en sık düşündüğü şey ya da şeyler, konular nedir? Bunlara bakacağız. İlk destem şu. İkinci destem ise bu kart olacak ki düştü. Bunları koymak da zor oluyor. <laughs> Koyabilirsem. Koyamıyorum. En iyisi elimde göstereyim. Çok uzatmayacağım burayı. İlk destem şöyle bir kartım var. İkinci destemde de şöyle bir kart. Aklınızdaki kişiye ve bu kişinin sizinle ilgili bu aralar en çok ne düşündüğüne odaklanabilirsiniz. Ben bu desteğiyle başlamak istiyorum. Evet, şöyle biraz geriye alalım. Aklınızdaki kişiye odaklanalım. Daha doğrusu ilk önce bir size odaklanalım. İlk desteği ve ilk kartımı seçen arkadaşlarıma niyet ediyorum. İlk desteği ve ilk kartımı seçen arkadaşlara niyet ediyorum. Aklınızdaki kişi bu aralar sizinle ilgili en çok ne düşünüyor olabilir? Sizinle ilgili sık sık aklına getirip düşündüğü şey neler olabilir? Özellikle son dönemlerde, son zamanlarda ne düşünüyor buna bakacağız. Şuradan da bir destek alalım. Aklınızdaki kişi bu aralar sizinle ilgili sık sık neyi düşünüyor olabilir? Bir de şuradan da kart alacağım. Aklınızdaki kişi bu aralar sizinle ilgili sık sık en çok neyi düşünüyor olabilir? Buradan iki tane mi, üç tane mi alayım? Üç tane alayım hadi. Dört tane geldi. <laughs> Bunları en son açacağım. Şöyle bir başlayalım. Şimdi biraz daha geriye alayım. Sıkıştı. Evet. Bakalım en çok sizinle ilgili neler düşünüyor bu sıralar.
Evet, şimdi öncelikle bir burç gruplarından bahsetmek gerekirse burada çok büyük oranda bir kova terazi ikizler etkisi geldi. Yani aklınızdaki kişi burada zaten sizi düşünen şekilde de çıkmış. E, karşınızdaki kişi büyük oranda e, kova tir ah, terazi, <laughs> kova terazi ikizler etkisinde olabilir. Az önce böyle mi söyledim, bir şey oldu ya, kafam karıştı. Kova terazi etki, e, ikizler <laughs> etkisi çok yüksek çıkmış burada. Bunun dışında bir koç aslan yay etkisi de var. Ama diğer burçların etkisi açıkçası fazlasıyla yansımamış. Bu iki burç grubunu biraz daha baz alabilirsiniz dinlerken. Ama tabii ki uyumlanmak zorunda değilsiniz buna. Evet, bu kişi şimdi bu dönemde sizinle ilgili sık sık neyi düşünüyor denildiği zaman ben daha öncesinde burada paylaşılmış bir durumun varlığını görüyorum. Bu biraz daha bir ilişkinin bitmesi, araya mesafelerin girmesi, belki bir flört durumunun yarıda kalması tarzı durumlar söz konusu olabilir. Çünkü ben bu kişiyi sizi düşünürken daha ziyade böyle geçmişe baktığını, geçmişte yaşadığınız şeyleri ya da konuştuğunuz konuları böyle biraz daha zihninden geçirdiğini görüyorum. E, araya e, mesafeler girmiş olabilir. Bazılarınız için böyle bir yol mesafesi olabileceği gibi bazılarınız için ise böyle bir altı aydan fazla süredir görüşmemek, belki bir altı haftadan fazla süredir görüşmemek tarzı durumlarınız söz konusu olmuş olabilir. Bu kişinin aslında bu ayrılığa dair ya da size dair böyle bir tam anlamıyla vazgeçemediği, unutamadığı noktalar söz konusu. Yani kendi içinde bu ilişkiyi, bu konuşmaları, görüşmeleri böyle sık sık sorguladığı ve hani aslında kendisine de böyle biraz bir tık böyle bir acımasız davrandığı noktalar var gibi gözüküyor. Ben kişide biraz bir öfke durumu da görüyorum. Çünkü burada e, hani hem yaşanılanlar kaynaklı bir öfke, hem size bir öfke, hem kendisine bir öfke durumu söz konusu. Bu kendisine öfke nedendir diye sorulduğu zaman da şöyle bir durum söz konusu. E, size karşı yapması gereken hamleleri yapmamış olabilir. Kendince böyle bir iradeli durmaya çalışmış, kendince böyle bir otoriter olmaya çalışmış olabilir. Ama arka planda size bu şekilde davranmak istememiş olabilir gibi bir görüntü var. Hani nasıl oldu da ben bu işin bitmesine, bu ayrılığın gerçekleşmesine ya da karşımdaki kişinin benden gitmesine izin verdim dediği bir nokta var. Hani <laughs> konuşamadım. Yani ben aslında bu kişinin benden gitmesini istemiyordum. Bu e, ilişkinin, bu bağlantının bitmesini istemiyordum. Hani istemediğim gibi aslında bu kişiyi aklımdan da atamadım dediği bir nokta var. Ve e, düşündüğü şeylerden biri şu. Hani ben onu aklımdan atamadım, acaba o da beni aklımdan atamadı mı? Hani benden tamamıyla vazgeçti mi geçmedi mi tarzında bir düşünceye sahip olduğunu söyleyebilirim. Bu kişi böyle durup durup geçmişe gittiğini, durup durup kavgalarınızı, atışmalarınızı, birbirinize söylediğiniz şeyleri, birbirinize yaptığınız hareketleri gözden geçirdiğini söyleyebilirim. Size dair böyle bir yüzleşmek, sizle bir karşılaşmak, bunları oturup konuşmak tarzı isteği aslında çok yoğun görünüyor. Ama dediğim gibi böyle biraz kendi duruşu kaynaklı. Yani bu kişi biraz e, açıkçası fazla mantıklı bir insan gibi görünüyor. Hani duyguları yoğun olmasına rağmen bu duyguları E, duygudan ziyade mantık çerçevesinde hani e, yaşayan ve karşı tarafa iletmeye çalışan bir insan. Yani duygularını algılayış şekli sizinkinden ve hatta birçok insanınkinden farklı olabilir. Onun için ben burada şimdi çok duygusal kartlar görmüyorum. Hatta hiç duygusal bir kart görmüyorum. Ama kişinin verdiği enerji bana son derece bir duygusallık içeriyor. Bu duygusallık daha ziyade yaşanmamış şeylere karşı bir e, istek ya da size karşı bir özlem şeklinde karşıma geliyor. Kendi yaptıkları kaynaklı ya da yapmadığı şeyler kaynaklı böyle bir pişmanlık durumu söz konusu. Kendisine kızmak durumu söz konusu. Dediğim gibi bundan bahsettim az önce. Hani e, bazı şeyleri mantığına yediremiyor. Bazı şeyleri tam anlamıyla kafasına yatıramıyor gibi gözüküyor. Bu durumda biraz dediğim gibi e, duyguları yaşama şeklinden ya da olayları algılama şeklinden kaynaklanıyor gibi görünüyor. Hani ben e, duygumu bu şekilde yaşıyorum, ilişkiyi bu şekilde yaşıyorum. Kendimi tam anlamıyla belki ifade edemiyorum dediği bir nokta var. Bunun için böyle bir e, üzgünlüğü, bir pişmanlığı söz konusu. Dediğim gibi bir e, görüşme isteği söz konusu burada. Yani hani bir yolu olsa da tekrar bir araya gelsek de bunları açık açık konuşsak dediği bir nokta var. Ama hani e, sizin de bu kişiye karşı böyle biraz gardınızı alma ihtimalinizden kaynaklı, belki bir bağlılığınızı zayıflatmış olma ihtimalinizden kaynaklı bunu tam anlamıyla gerçekleştiremediğini görüyorum. Böyle özellikle son süreçlerde dörtlü ve e, altılı vadelerdir. E, bu kişinin sizi sık sık düşündüğünü, e, belki bir rüyada görme durumunun da söz konusu olduğunu söyleyebilirim. Çünkü özellikle böyle bir yatarken sanki konuşmaları sık sık zihninden geçiriyor gibi görünüyor. Ama geçirdikçe böyle bir kendisine kızdığı, böyle bir pişman olduğu, bir sıkıntıya girdiği, içinin daraldığı, böyle sanki duvarların üstüne üstüne geldiği durumlar söz konusu. Ve e, bu noktada e, adım atmasına engel olan şey aslında sizin vereceğiniz tepkiler, sizin tamamıyla gidip gitmediğiniz, e, size geldiği zaman nasıl bir insanla karşılaşacak olacağını, olduğunu bilmemesi tarzı bir durum var. Yani kısacası ben burada üzgün, kızgın, pişman, e, sizinle tekrar görüşmek isteyen, irtibat kurmak isteyen ama bunu nasıl yapacağından çok emin olamayan, e, duygularını mantıklı bir şekilde ifade etmeye çalışan, çok mantık insanı olan, son derece böyle akıllı, zeki, güçlü bir dur- duruşu olan, özgüvenli bir insan görüyorum. Ee, size hani kıymet verdiğini söyleyebilirim. Sizi ciddi anlamda kıymetlendirdiği, sizi gerçekten iyi bir noktaya koyduğu durumlar söz konusu. Ama size giden yolların şu anda nasıl inşa edileceğinden habersiz gibi görünüyor. Ama yine de ben burada hani e, güçlü bir karakter gördüğüm için ben bu kişiye şey görmüyorum yani hani bu kişi adım atamaz diyeceğim bir nokta yok. Adım atma potansiyeli var ama hani bir süreliğine biraz daha kendi içinde bunları döndürme ihtimali çok daha yüksek gibi görünüyor. Şöyle bir bakalım. Burada bir tutku kartımız geldi. Cazibeni kullan, biraz daha tutkuyla eşdeğer. Evlilik, Ve karşılıksız aşk, hayal kırıklığı. Şimdi buradaki kartları yorumlamak gerekirse şöyle bir şey var. Bu evlilik kartı bir kere her şeyden önce kişinin size ciddi baktığını gösteriyor. Bu ciddi bakmak illaki kartta geldiği gibi evlilik anlamına gelmiyor. Az önce bahsettiğim değer mevzusuyla alakalı. Sizi ciddi anlamda değerli gören, size kıymet veren, sizi önemseyen bir insan. Bu kartı bu şekilde yorumlayabilirsiniz. Buradaki karşılıksız aşk, hayal kırıklığı mevzusu biraz daha e, en başında bahsettiğim hani kişinin sizi unutamaması ama sizin unuttuğunuzdan korkması, sizin ondan vazgeçtiğinizden korkmasıyla alakalı bir mevzu olarak geliyor. Buradaki tutku ve cazibeni kullan noktası biraz daha evet size karşı çekimi, istekleri, duyguları yoğun ama bunları tam anlamıyla gösteremediği için böyle belki kişinin kendi içinde kalan, böyle bastırılmak zorunda kalan e, duygulara işaret ediyor olabilir olarak göründü. İlk deste için söyleyeceklerim bu şekildeydi. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Evet, merhabalar ikinci desteğe bu kartı seçen arkadaşlarım. Sesim de gidip gidip duruyor. Şöyle bir koyayım. Evet. Öncelikle ikinci desteği seçen arkadaşlarıma niyet alıyorum. İkinci desteği seçen arkadaşlarıma niyet alıyorum. Ve soruyorum. Aklınızdaki kişi son zamanlarda sizinle ilgili en çok neyi düşünüyor olabilir? Sizinle ilgili sık sık düşündüğü şeyler neler? Sizinle ilgili zihninde döndürüp durduğu konular neler olabilir? Aklınızdaki kişinin sizinle ilgili bu sıralar sık sık düşündüğü, zihninden atamadığı, döndürüp döndürüp durduğu konular neler olabilir? Şuradan da üç kart alacağım. Evet, yeniden merhabalar ikinci desteği seçen arkadaşlarım. Ee, öncelikle bir burç bilgisinden bahsetmek gerekirse burada değnek kralıyla bir koç aslan yay grubu etkisi görünüyor. Öte yandan bir ikizler burcu etkisi yine karşı tarafın haritasında bulunması muhtemel burçlardan biri olabilir. Ama tabii ki bunlara uyumlanmak zorunda değilsiniz. Ben sadece bunu duymak isteyen arkadaşlarım için söylüyorum. Şimdi yoruma geçtiğimiz zaman Ki her şeyden önce e, bu kişi oldukça özgüvenli bir insan. Hani etraf tarafından böyle beğenilen, böyle enerjisi güzel bir e, noktası da var gibi gözüküyor. Hani bakıldığı zaman dikkat çekici, böyle e, girdiği ortamlarda böyle insanların dönüp baktığı ya da ilgisinin kaydığı bir erkek olabilir. Bu durumun son derece farkında bir insan. Bunu kullanan da bir insan gibi görünüyor. Hani e, gerekli noktalarda böyle e, cazibesini mi diyeyim artık, enerjisini mi bir şekilde bir şeyleri kullanan, bunu bile isteye yapan bir yanı da var gibi gözüküyor. İnsanlar üzerinde etkisi yüksek. Aynı şekilde sizin üzerinize de etkisinin yüksek olduğuna inanan bir insan gibi görünüyor. Şimdi size dair en çok bu aralar düşündüğü şeylere bakıldığı zaman şöyle bir mevzu var. Bir kere e, diğer destede de buna benzer bir durum geldi ama burada daha spesifik bir şekilde ortaya konduğu için şunu söylemek istiyorum. Bir kere siz bu kişinin gözünde son derece kıymetli, son derece oturaklı, doğru düzgün bir insansınız. Hani verdiğiniz güven teması çok yüksek görünüyor. Hani bir karşı cins olmaktan, bir ilişki yaşanabilecek insan olmaktan ziyade e, normal bir insan olarak bile değeriniz yüksek gibi gözüküyor. Yani ciddi anlamda kaliteli, e, insanın etrafında bulunmasını isteyeceği tarzdan bir insan diye nitelendirdiği bir durum var. Bunun yanı sıra dediğim gibi böyle bir sizin üzerinizde bir etki alanının olduğunu farkında. E, bu aralar sizi düşünürken en çok düşündüğü şeylerden biri onun üzerinde etki sahibiyim, buna inanıyorum, bundan eminim dediği bir nokta var gibi gözüküyor. Öte yandan e, aslında siz bu kişiye bir noktada belki aranızdaki dinamik kaynaklı e, ufak tefek setler çekmiş olabilirsiniz. Bunlar e, büyük bir engellemek ya da hiçbir şekilde görüşmemek tarzı olmayabilir. Ama hani kendinizce ortaya koyduğunuz işte karşı tarafın size ulaşmasını engellemek noktasında ya da ne bileyim bir şekilde istediği gibi davranmasını engellemek noktasında bir takım hareketlerde bulunmuş olabilirsiniz. Bu aralar düşündüğü şey bu. Kendisini benden sakınıyor dediği bir nokta var. Hani kendini bana açmıyor, duygularını bana açmıyor, düşüncelerini bana açmıyor, kendisini göstermiyor. Belki bir kısmınız bu kişinin olduğu ortamlara girmekten kaçıyor olabilirsiniz, kaçınıyor olabilirsiniz. Bu durumdan bahsettiği bir durum var gibi gözüküyor. Bunun dışında sizin e, bu kişiye böyle bir beşli bir vadedir gönül koyduğunuzu düşündüğü bir nokta da var. Hani e, özellikle taktığı nokta, yani size sizi düşünürken özellikle takıldığı nokta şurası: o bana küstü. Bir şeylere kırıldı, arkasını döndü. Bunun farkındayım dediği bir nokta var. Hani bunun için bir şey yapmış mı derseniz pek bir şey yapmış gibi görünmüyor açıkçası. Ama hani emin olduğu noktalardan biri o bana küstü, bana sırtını döndü, bir şeylere bozuldu, ben buna eminim dediği. Ama hani e, bunu tam anlamıyla bazılarınız belki şey, yani bazılarınız için daha doğrusu karşı taraf tam anlamıyla ne kaynaklı bunu yaptığınızı bilmiyor olabilir. Ama büyük oranda şöyle bir düşünce var. Duyguları kaynaklı. Ben bu duyguları tam anlamıyla karşılık vermediğim için ya da onun istediği gibi karşılık vermediğim için bana küstü, gönül koydu, kendisini benden geri çekti dediği bir nokta var. En çok düşündüğü şeylerden biri bu gibi geliyor.
Burada ben e, aslında bir platoniklik durumu da alıyorum sizden karşı tarafa giden. Yani aranızda belki böyle bir şeyler olacakmış gibi olup sonrasında olmadıysa e, sanki siz daha öncesinde duygularınızı böyle bir çaktırmışsınız, göstermişsiniz. Karşı taraftan ilgi ya da hareket beklemişsiniz. Karşı taraf bu hareketi yapmamış. Sonra da siz madem öyle ben de duygularımı kapatıyorum. Bundan sonra benden hiçbir hamle göremezsin. Hiçbir sevgi gösterisi göremezsin. Hiçbir hareket göremezsin. Hatta beni bile göremezsin dediğiniz bir noktaya geçiş yapmış olabilirsiniz gibi görünüyor. Sizin bu kişiyi kafaya çok taktığınızı, bunun bu kişiyle olan e, dinamiği ya da duygularınızı çok fazla büyüttüğünüzü, bu kişiyi gereğinden fazla büyüttüğünüzü ve bunun için kendiniz e, kendinizle böyle bir korunma kalkanı yaratarak böyle kendinizi geri çekmek, küsmek, darılmak, sırtını dönmek, bazı şeyleri saplantı yapmak, aranızdaki negatif şeyleri unutamamak, bir türlü bu durumdan çıkamamak, bunları aşamamak ve bunlar kaynaklı da duygu göstermeyi kesmek, enerji akıtmayı kesmek, kendinizi göstermeyi kesmek tarzı durumlara geçtiğinizi düşünüyor bu kişi. Aranızda yaşanılan şey kaynaklı daha öncesinde kendinizi çok ortaya koymuşsanız son zamanlarda bunu geri plana atarak kendi kıymetinizin farkına vardığınızı, özgüveninizi geliştirmek adına bir takım hareketlerde bulunduğunuzu, odağınızı böyle biraz daha eğitim, kariyer, para konularına çevirdiğinizi düşünüyor olabilir. Hani o bana karşı işte beni gözünde çok büyüttü, duygularını ortaya koydu, benden istediğini alamadı, sonra küstü, kendini kapattı. Daha sonrasında ise kendine yöneldi. Biraz daha bu konulara ilgilenmeye başladı dediği bir durum var. Ama siz bu kişiyi çok şımartmışsınız. Yani öyle de bir, bir şey var yani. Bir oluşum var gibi gözüküyor. Yani kişi normalde sizin gözünüzde büyüttüğünüz kadar biri olmamasına rağmen siz o kadar pohpohlamışsınız, o kadar değer vermişsiniz ki sizin üzerinizde etki sahibi olduğuna emin, sizi elde edebileceğine emin. Hani yaptığı hareketlerle durumu düzeltebileceğine emin bir şekilde görünüyor. Ama hani şey gibi dönemsel bir kendinizi ondan ayrı tutmak, bir engel koymak, kendinize dönmek şeklinde enerjilerde olduğunuzu düşünüyor açıkçası. Ama burada şöyle hani az önce bahsettiğim noktalardan en önemlilerinden biri de şu. Böyle biraz özdeğer eksikliği görmüş sizde sanki daha öncesinde. Ama şu anda böyle biraz daha kendi kıymetinizin farkınızı, farkınıza vardığın, farkına vardığınızın bilincinde yani bu kişi. Hani biraz daha kendini bilmeye başladı. Biraz daha kendine kıymet vermeye başladı. Hani kendini artık görmeye başladı. Kendini e, ne bileyim ne olduğunu farkına varmaya başladı dediği bir noktada var gibi gözüküyor. Burada bu arada şöyle de bir şeyden bahsetmek istiyorum. Bu kişi evet sizin üzerinizde hakimiyet kurduğunu düşünüyor. Ama arka planda bu kişinin de böyle sizden bir etkilenme durumu söz konusu. Hatta aynı şekilde bu kişinin de size karşı duygu durumu var yani. Hani siz o kadar çok ortaya koymuşsunuz ki karşı taraf koymak durumunda kalmamış. Yani hani ben koymasam da olur. Hani o zaten bütün duygularını ortaya koyuyor. Onun duyguları ikimize de yeter dedi bir noktaya gelmiş sanki. Bunun için var olan duygularını bastırmaya geçmiş. Yani normalde bu kişi de size karşı yoğun duygulara sahip. Hatta geçmişten beri dörtlü bir vadeden beri size karşı duygulara sahip. Ama bunu ortaya koymak istemiyor.
Yani çünkü sizin ortaya koymuş olduğunuz durumdan faydalanmayı tercih ediyor gibi gözüküyor açıkçası. Hani size dair düşündüğü şeylerden biri de bu. Kendi içinde düşünürken bile duygularını reddettiği bir nokta var. Ama hani sizi gördüğünde de bu duygulardan kaçamama durumu var aslında. Hani sizden etkilenmek, işte böyle karşı karşıya geldiğinizde sizden etkilendiğini, size karşı bir şeyler hissettiğinin farkında. Ama bunları göstermek istemiyor. Kesinlikle göstermiyor. Kendisine bile böyle bir e, itiraf edemediği noktada bulunuyor gibi gözüküyor açıkçası. Şimdi son olarak şu kartlarımıza bakalım. Sesim de iyice gitti. <clears throat> Onu bekle. Ruh eşini çağırabilirsin. Onu affet, enerjini temiz tut. Şimdi bu gelen mesajları nasıl yorumlarız denildiği zaman şöyle bir şey var. Şimdi bu onu affet, enerjini temiz tut. Bir kere e, karşılık alamadığınız şeyler kaynaklı bir üzülme, kendinizi geri çekme durumu var demiştim. Böyle bir gönül koyma durumu. Bu biraz daha o konuya ithafen gibi gözüküyor. Hani sen e, benim karakterimin bir noktada farkındaydın ama hani bunları bilerek bana karşı bir takım hamlelerde bulundun. Ve ben senden af diliyorum. Hani beni artık belki e, affedip unutup temizlenmelisin dediği bir nokta var gibi gözüküyor. Onu bekle kartı aslında yaptığınız hamleleri bir şekilde ondan hala daha bir hareket görmek için yaptığınızı düşünüyor olabilir. Böyle bir hani aslında içten içe sizin de onu beklediğinize dair bir düşüncesinin olduğunu söyleyebilirim. Burada ruh eşini çağırabilirsin kartı biraz daha bana e, bazılarınız için tabii ki arada böyle bir dinamik söz konusu olabilir ama biraz daha şöyle gibi geldi. Hani biz aslında çok da benzer karakterler değiliz. Sen e, daha farklı, daha böyle belki sadık ya da duygularını ifade edebilen biriyle olmalısın dediği bir nokta var gibi gözüküyor. Hani e, ben sana zarar veriyorsam sana iyi gelmiyorumdur. Senin ruh eşin değilimdir. O zaman sen başka e, kanallara yönelmelisin dediği bir noktada söz konusu olabilir. İkinci deste için de söyleyeceklerim bu şekildeydi. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.